Ben onu.
Evet, şimdi kaşıkları ilk bükeceğiz. Ee, bu bunu ben şu anda düz değil mi? Birazdan bunu eğeceğim. Bununla da bir şov yapacağım ve bununla da. Üç tane gösterim olacak. Evet, isterseniz ilkine başlayalım. Evet. Şimdi bakınız. Azıcık yukarıdan çeksene. Bakın şimdi. Bunu yamultacağım. Evet, yamulttum değil mi?
Hmm. Evet.
Bakın. Gördünüz mü? Hani yamulmuştu? Evet. İlk numara bitti. İkinciye geçelim. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Herhangi bir sahtelik falan hiçbir şey yok. Evet. Bunu şimdi kıracağız.
Mesela şey toplayın da çay toplayın.
Tamam anne.
Kızım gel bak görüyor musun?
Evet. Gördünüz değil mi?
Nasıl oldu abi?
Sana tarif vereyim.
Evet. Yukarı, biraz daha yukarı çek. Evet. Şimdi kaşıkları şey yapacağız.
Aa.
Şimdi bakın buraya. Bu kaşık düz değil mi? Kaşığı şimdi kaldıracağım. Bakın.
Gel sana tarif vereyim. Hadi.
Yukarı. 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 Gördünüz değil mi? Kaşık yamuldu. Bakın. Eski halinden eser yok. Bak şuraya. Görüyor musunuz? İlk hali böyle miydi? Evet. Teşekkürler.